Evet hanımlar beyler, herkese yeni bir Conan Exiles bölümünden, Mustice Games ekranından selamlar. Yine çok güzel bir bölümle karşınızdayım dostlar. Bugünkü bölümümüzün içeriği atlar üzerine olacak. Bunu yaklaşık sanırım bir yıl önce kanalımda yine bir video yapmıştım atlarla ilgili. Lokasyonları ile ilgili ve nasıl yetiştirebileceğiniz, nasıl yakalayabileceğinizle ilgili bir video yapmıştım kanalımda. Bunu kanalımda bulabilirsiniz. Şimdiki bölümümüz, yani 2022 yılındayız ve bazı şeyler biraz değişti. Bununla ilgili yeni bir içerik yapmak istedim. Ve oyunda 3 çeşit at yavrusu var. Bunlardan size en hızlısını göstereceğim. Evet, bunların hepsi birbirine benzese de aslında aralarında farklar var dostlar. Bir tanesi çok hızlı, oyunun en hızlı atı. Bununla ilgili size bilgiler vereceğim. Neler yapmanız gerekiyor ve akabinde nasıl beslemeniz gerekiyor. Bununla ilgili genel bir bilgi vereceğim. Öncelikle hemen atların olduğu lokasyona doğru gideceğim. Atlar genelde random çıkıyor. Yani aradığımız atı bulmak için birkaç lokasyona da bakmamız gerekebilir. O yüzden ufaktan gidelim ve videomuza başlayalım. Evet. Şimdi ben yanıma bunun için savaşçı falan almayacağım. Sadece bir at alacağım. Bunun nedeni, aslında savaşçı da alabilirsiniz tabii ki. Bunun nedeni atlar çok ağır arkadaşlar. 50 kilo her biri yavrusu. Dolayısıyla yanınızda onu taşıyabilecek bir at almanızda fayda var. Şimdi ben lokasyon olarak şu kısma gideceğim. Haritadan göstermem gerekiyorsa şu kısma gideceğim arkadaşlar. Lokasyon olarak baktığımızda B11 gösteriyor. Yani Balıkesir 11 lokasyonuna doğru gidiyorum. Haritada yaklaşık 5-6 yerde farklı lokasyonda at yavrularının bulunduğu yerler var. Sizin evinize en yakın hangisi ise tabii onu tercih edebilirsiniz. Ya da bunun gibi harita odalarını öğrendiğinizde obeliksleri hızlıca kendinizi transport edip hemen atları yakalayabiliyorsunuz. Şimdi buraya çok yakın benim at lokasyonu. Hemen oraya doğru hızlıca geçeyim.
Evet, gördüğünüz gibi Obelix lokasyonu hemen alt kısımda kaldı ve çok yakın buraya atlar. Buraya sadece biraz dikkat edin. Level'ınız düşükse kurtlar falan var üstte. Saldırabilirler. Bu arada gök taşları düşüyor. Konumuzla ilgili değil ama star metaller bu şekilde düşüyor arkadaşlar. Bu şekilde de farmlayabilirsiniz. Evet, ilk at yavrumuz hemen burada. Şunu bir alalım. Yanına gelip E'ye bastığınızda hemen atı alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 50 kilo ve geri sayım süresi var. 24 saat içinde bu atı ya buzdolabına koymanız gerekiyor zamanı durdurmak için ya da hemen büyütmeniz gerekiyor. Yani bencine koymanız gerekiyor. Yoksa ölüyor, bilginiz olsun. Hemen şu kısımda iki tane daha var. Onları da alalım. Bakalım istediğimiz gibi verecek atları. Şu an iki tane aynı model at bulduk. Swift Foal diye geçiyor. Bakalım bu at hangisiymiş? Evet, bu da Sturdy Foal. Evet, son bir tane kaldı. Evet, şu üst kısma doğru geçelim. Burada da bir tane olması gerekiyor. Evet, o da burada. Burada toplamda 4 tane çıkıyor. Bu da Swift Foal olarak çıktı. Evet, şu an 4 tane yavru atımız var gördüğünüz gibi. Son bir tanesi yok burada. Aralarında çıkmadı. O da normal foal olarak geçiyor dostlar. Tay olarak geçiyor sadece. Evet dostlar, base'imize geldik. Ben bu az önce gittiğim lokasyonun dışında farklı bir lokasyona daha gidip bir tane daha at buldum. Dediğim gibi foal olanını buldum normal tay olarak. Onu da size göstermek istedim. Videoyu tamamıyla tamamlayalım istedim. Evet, şimdi atlarla ilgili size hemen farklılıkları söyleyeceğim. Hangi ayarları kullanmanız gerekiyor? Bu ayarlar nasıl yapılıyor? Hangi yemekleri vermemiz gerek? Ne işe yarıyor bu yemekler? Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Hemen geçelim. Şimdi öncelikle atlarla ilgili hemen bilgi vereyim dostlar size. Gördüğünüz gibi bir tanesi Swift Foal. Şunu alta alalım. Bir tanesi Sturdy Foal. Bir de Foal var gördüğünüz gibi. Şu ikisi de Swift. Şu an elimizde 3 tane farklı isimde ama aynı görünümde at var. Peki bunların hangisi daha hızlı ve diğerleri ne işe yarıyor? Bununla ilgili bilgi vereyim hemen size. Şimdi oyunda en hızlı at Swift Foal arkadaşlar. Nedeni şu. Bu atın staminası daha uzun sürüyor ve daha hızlı koşuyor. Yani bunu ben test ettim. Aralarındaki farkı söyleyeyim size. Bu şu an oyundaki en yavaş at. Tabii ki işinizi görüyor ama yavaş bir at.
Sturdy Foal'a bakarsak bu da güçlü bir at. Yani hem daha dayanıklı hem daha güçlü bu ikisine göre. Bunun armoru, yani oyunun verdiği armor daha yüksek. Tabi bunu bir de eğerdeki armorla birleştirdiğinizde bu at daha güçlü oluyor. Yani kolay kolay ölmüyor. Fakat hızı diğerlerine göre düşük. Yani diğerine göre dediğim Swift'e göre düşük. Şu an oyununuzdaki en hızlı at Swift. Hemen ikisinin arasındaki farkı da söyleyeyim size. Yaklaşık 200 metre bir mesafeyi düşünün. Bu iki atın, yani bu üç atın daha doğrusu aynı anda koşmaya başladığını düşünün. Bu iki at yaklaşık 100 metrede tıkanıyor. Yani staminası bitiyor. Bu hala koşmaya devam ediyor. Neredeyse 200 metre kadar koşuyor, öyle düşünün. Bu yüzden bu hem daha hızlı koşuyor hem de nefesini daha uzun tutabiliyor. O yüzden size tavsiyem Swift Foal olacak. Yani at yavruları bulduğunuzda Swift Foal'ı temlerseniz, yani büyütürseniz daha fazla işinize yarayacak. Bu yüzden konumuzun tamamen içeriği oyunun en hızlı atı olarak Swift Foal diyebiliriz dostlar. Tabi dediğim gibi Sturdy de kullanabilirsiniz. Bu daha dayanıklı ve güçlü. Ama benim fikrimi sorarsanız bir yerden bir yere gitmek hız gerektiriyorsa deneyip aralarındaki farkı siz de görebilirsiniz. Peki bu atları bilmeyen arkadaşlar için nasıl oluşturacağımızı söyleyeyim. Feed kısmına geldiğinizde arkadaşlar buraya sat yazdığınızda, yani saddler yazdığınızda öncelikle gördüğünüz gibi Saddler Worktable'ı açıyorsunuz. Yani şu eğeri açmanız gerekiyor. Novice Saddle Maker olarak geçiyor. Level 20'de açılıyor bu. Bunu aktif hale getirdiğinizde artık at bench'ini de aktif hale getirebiliyorsunuz ve eğer yapabiliyorsunuz. Oyunda şöyle bir sıralama var arkadaşlar. Şimdi eğerlerin çok güçlüleri var ve çok ağırları var. Ve hani basitten başlıyor, daha zora doğru gidiyor. Bu gördüğünüz ok işareti olanlar, indirme işareti olanlar DLC paketlerini temsil ediyor. Yani bunları eğer satın aldığınızda bu eğerleri de kullanabiliyorsunuz. Ben de şu an iki tane DLC olduğu için atlarla ilgili Akulyan ve Argosan açık bende. Yani bu ikisini üretebiliyorum. Şu an benim kullandığım da zaten Akulyan olarak geçiyor. Şu an ata takılı olan. Tabii siz de DLC paketi alıp bunlara sahip olabilirsiniz. Steam üzerinden satılıyor ek paket olarak. Direkt aldığınızda anında oyuna yansıyor yani. Herhangi bir indirme vesaire bir şey yapmanız gerekmiyor. Sadece paketi satın alıyorsunuz ve direkt benchlerin içinde çıkıyor aldığınız paketin eklentileri. Buna yapılar, silahlar vesaire de dahil. Evet, benim attaki armora bakarsak Ben şu an bu armor'u kullanıyorum. Dediğim gibi Akullian Scott Saddle'ı kullanıyorum. Yine epic olarak yapılıyor bunlar. Bilginiz olsun. Yani hemen feed kısmından tekrar göstermem gerekirse, bunu yapmak için bu gibi armorlar arkadaşlar 60 level olmanız gerekiyor sağda yazdığı gibi. 60 level olunca artık bunları üretebiliyorsunuz. Ve bunları da bu bench'te üretiyorsunuz. Saddler Work Table'da. Gördüğünüz gibi örnek vereyim. Bu eğer için istedikleri alt tarafta gösteriliyor. Yani Layered Silk üretmeniz için 60 level olup epic armorları açmanız gerekiyor. Ondan sonra zaten bu gibi eğerleri üretebilirsiniz. Keza üzerinizdeki armorları da 60 level'dan sonra epic olanlarını yapıyorsunuz. Ve diğer bir eğere baktığımızda bu da demir falan, işin içine çelik falan giriyor. Kaliteli deri giriyor. Tabi bu eğeri de kullanabiliyorsunuz ama bu oldukça ağır bir eğer. Bunların farklılıkları bu aslında arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi her farklı eğerde daha farklı materyaller işin içine giriyor. At çok fazla hızlı koşamıyor bunları giydiğinde. Sadece armoru daha güçlü oluyor. Tıpkı sizin üzerindeki armorlar gibi. Ve bunun akabinde bu gördüğünüz gibi gergedan armorları da, daha doğrusu eğerleri de yapabiliyorsunuz. Gergedanlara da binilebiliyor artık. Bu da bilginize. Şimdi yemek konusuna gelirsek dostlar. Öncelikle hemen atı bize doğru çekelim. Ve son olarak şunu da göstereyim evden çıkmadan. At bench'ini Carpenter'ın içinde üretebiliyorsunuz. Onun için bunu Stables'ı aktif hale getirip buradan üretebiliyorsunuz. 7 tane tuğla yani brick istiyor. 5 tane işlenmiş odun istiyor. 5 tane de ip istiyor. Stables'ın da kaçta açıldığına bakalım Fields'tan. Şöyle yazalım. Evet, Stable Master'ı açıyorsunuz. Bu da level 15'te açılıyor. Yani bunlar hemen düşük level'larda aktif hale getirebiliyorsunuz. Böylelikle at bench'ini kullanabilirsiniz. Bunu elle craftlayamıyorsunuz dediğim gibi. Sadece Carpenter'ın içine malzemeleri koyuyorsunuz ve craftlıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit. Bu gördüğünüz at mesela benim siyah bir at. Merak eden arkadaşlar oluyor. Onu size hemen izah edeyim. Bu gördüğünüz gibi simsiyah bir at. Bu atı almak için, oluşturmak için ve bunun bir de beyazı var. Bembeyaz olarak düşünün. İkisi de DLC paketi. O paketi aldığınızda atları bu renge getirebiliyorsunuz. Yani siyah veya beyaz yapabiliyorsunuz. Onun dışında bulduğunuz bütün atlar farklı renklerde çıkıyor. Böyle siyah ve beyaz olarak çıkmıyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Bunun için DLC paketi almanız gerekiyor.
Evet, şimdi gelelim yemek olayına. Atlara hangi yemeği vermemiz gerekiyor? Atımızı buraya koyuyoruz dostlar. Şimdi yemeğini vermemiz gerekiyor ve sonra altta hemen oluşum süreci başlayacak. Dediğim gibi craft süreleri 8-9 saat arası sürüyor ve bu sürede atınız oluştuğunda burada zaten bitmiş oluyor. Alıp kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada ben bazı otlar koydum gördüğünüz gibi. Bunlardan hangisini verirseniz verin bu at oluşuma geçecektir. Tamamen random şekilde çıkartıyor atın rengini. Yani bark da koyabiliyorsunuz, fiber de koyabiliyorsunuz veya bu otları. Ben Asurai Glory koydum bir tane. Buraya 100 tane koymanıza gerek yok. Sadece bir tane koysanız, bende 3 tane vardı. Şu an bir tanesini yedi. Bir tanesi yetiyor. Yani burada başka ot tutmanıza gerek yok. Eğer burada ot bırakırsanız, mesela 500 tane ot koyduğunuzu düşünün. At oluştuktan sonra almadığınız süreç içerisinde dışkı yapıyor buraya. Tabii o gübreyi de kullanabiliyorsunuz çiçek yapımında falan. O da bilginiz olsun. Evet, şu an atımız oluşmaya başladı. Yaklaşık 8 saat sonra hazır olacak. Ve dediğim gibi oyunun en hızlı atı Swift Foal arkadaşlar. Mutlaka bu atın yavrusunu bulun. Güzel de bir eğer yapın. Bayağı bir hızlı şekilde her yeri gezmiş dolaşmış olursunuz. Bu arada hemen size çiçeklerle, yani atın yediği çiçeklerle ilgili de bilgi vereyim. Oyunun şu an en iyi atların yediği bitki bu arkadaşlar. Asurai Glory. Gördüğünüz gibi bu renkte. Buna benzeyen bir çiçek daha var. O da Midnight Blue Flower diye geçiyor. Bunu vermeyin. Kesinlikle bunu veriyorsunuz. Asurai Glory'yi veriyorsunuz. Peki bu çiçeğin avantajı ne? Oyundaki atların yemek anlamında yediği en iyi şey bu. Çünkü atlara ekstra özellikler de veriyor. Peki bunlar ne? STR'si %7 artıyor. Vitality'si yani canı %3 artıyor. Bir de yaşam süresi %3 yükseliyor. Ve saniyede yani damage aldığında herhangi bir yaratıktan, NPC'den saniyede 10 can basabiliyor bu bitkiyle. Bundan 1000 tane koyabiliyorsunuz içine. 1000 tane stoklayabiliyorsunuz. Ve dolayısıyla oyunun şu an en iyi atların yediği yemek bu arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen size göstereyim bununla da ilgili. Buraya 1000 tane koyabiliyorsunuz ve dolayısıyla slot kaplamıyor. Diğer otlardan koyduğunuzda 100 stok halinde koymanız gerekiyor ve atın slotunu meşgul ediyor. Hani bunun içinde çünkü ekstra bir şeyler taşıyabiliyorsunuz. O yüzden Asurai Glory'yi kesinlikle tavsiye ediyorum size. Sadece bunu kullanın. Haritada bununla ilgili size lokasyon göstereceğim. Bununla ilgili bir resim gelecek ekrana. Ve yeniden atların, yavru atların nerede çıktığı ile ilgili de bir resim koyacağım ekrana. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar.
Son olarak atın bir statüsüne bakalım. Gördüğünüz gibi şu an Strength'i 15 gözüküyor fakat artı 6 bonusu var. Bu bitki yüzünden oluyor arkadaşlar. Agility'si %3 artmış, Vitality'si %3 artmış. Burada zaten artıları görüyorsunuz. Yeşiller verdiği ekstra bonuslar. Bunun nedeni çiçek ve şu eğer, yani üzerindeki eğer ve çiçek atın özelliğine özellik katıyor. Yani daha güçlü hale getiriyor. Bu yüzden iyi bir eğer ve iyi bir yiyecekle, daha doğrusu Asurai Glory ile bu işi siz de yapabilirsiniz. Dolayısıyla atınız hem daha az yemek isteyecek sizden. Çünkü 1000 tane stoklayacaksınız içine. Uzun süre gidiyor. Hem de herhangi bir fight sırasında falan hızlıca canını doldurabiliyor. Evet. Bu videodan da şimdilik bu kadar olsun. Atlarla ilgili size genel bir bilgi verdim. Oyunun en hızlı atı olarak da artık Swift kullanırsınız muhtemelen siz de. Ve bu bitkiyi de temin ettikten sonra iyi bir eğer yapıp oyununuzdaki eğlencenize devam edebilirsiniz dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, hala kanala abone değilseniz abone olma butonuna basıp ücretsiz olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına belirtin. Mutlaka cevaplıyorum gördüğümde. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.